Sevgili çocuklar, bakın bu sayfada boş kutucuklar var. Bu boş kutucuklara hangi sayıların yazılması gerektiğini bulalım ve bulduğumuz sayıları yazalım. Söyleyin bakalım, buradaki boş kutucuklara kaç yazmalıyız? Şuraya 15, şuraya 14, şuraya ise 13 yazmalıyız. Çünkü 16'dan önce 15, 15'ten önce 14, 14'ten önce ise 13 vardır. Peki, söyleyin bakalım. Buradaki boş kutucuklara kaç yazmalıyız? Şuraya 18, şuraya 19, şuraya ise 20 yazmalıyız. Çünkü 17'den sonra 18, 18'den sonra 19, 19'dan sonra ise 20 gelir. Peki, söyleyin bakalım. Buradaki boş kutucuklara kaç yazmalıyız? Şu kutucuğa 17 yazmalıyız. Çünkü 18'den önce 17 vardır. Şu kutucuklara ise sırasıyla 19 ve 20 yazmalıyız. Çünkü 18'den sonra 19 ve 20 gelir. Peki buradaki boş kutucuklara kaç yazmalıyız? Şu kutucuğa 10 yazmalıyız. Çünkü 11'den önce 10 vardır. Şu kutucuğa ise 12 yazmalıyız. Çünkü 11'den sonra 12 vardır. Aferin çocuklar. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Boş kutucuklara yazılması gereken sayıları düşünüp yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.